Herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yasal uyarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoya yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kontrolmatik Teknoloji Enerji e, hissemize tekrardan bakalım şöyle. Arkadaşlar galiba burada bir çift tavan var e, yanılmıyorsam. Dün de bu tavan olmuştu. E, şöyle tekrardan bakayım. Yanlış şeye baktık. Ha, şurada fiyat aralığına. Yaklaşık olarak şuradan bir koysak. Ee, bugün üç yüz on dokuzlu seviyelere gelmişti. Aynen yüzde yirmilik bir net artış var zaten. İki tavan olarak değerlendirebiliriz. Şöyle tekrar kapatırsak arkadaşlar bunu. Şimdi gayet durumlar güzel. Sabah zaten erken bir e, tavan oldu Kontrolmatik'te. E, ben bu seviyelerden tekrar tavan olacağını e, değerlendirebilirim. Çünkü e, yanlış anlamayın beni. E, çünkü yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar belirteyim. E, çift tavandan sonra e, böyle tekrar yeni tavanlar gelme olasılığı daha fazla arkadaşlar. E, çünkü Kontrolmatik Teknoloji ve M I E Teknoloji, hani böyle teknoloji şirketlerinde bunları görmemiz e, hiç e, böyle zor değil çünkü. Arkadaşlar şurada önemli bir e, çizgimiz var. üç yüz on iki nokta iki, üç yüz on iki nokta beş. Buradan belki tavan yapmazsa direnç alıp tekrardan tavan yapma ihtimali olabilir arkadaşlar. Düşmememiz gereken en önemli destek noktası da iki yüz doksan altı nokta dört. Yani üç yüzün fiyatların altında kapanış yapmazsak e, bu al böyle al trendinin bozulacağını ben düşünmüyorum. Yani al sinyalinin sat sinyaline geçeceğini ben çok düşünmüyorum. üç yüzlerin aşağısında bir kapanış yapması gerekiyor ki e, tekrardan böyle sat sinyali gelebilir belki. Ama şu anlık hala M A C D'sel olarak da e, ve grafik olarak da sıkıntısız devam ediyor gözüküyor. Arkadaşlar ben bu şekilde değerlendirdim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.